Çok güzel duruyor yalnız. Nasıl yapabiliyorsun bunları?
Cedric Grolet'in tatlılarını yapmaya devam ediyoruz. Bugünün konusu mango. Görselleri bu şekilde. Bakalım yapabilecek miyiz? Mango püremizi yapmaya mangoları doğrayarak başlıyoruz. Doğradığımız mangoları blenderdan geçip birazcık ısıtacağız. Süzüyoruz. Pürenin içine 200 gram doğranmış mango ekliyoruz. 1,5 yemek kaşığı bal. 3 yemek kaşığı nişasta var. Bunu birazcık suyla akışkan hale gelecek şekilde açacağım. Bir tane lime ve biraz nane ekleyeceğim. Hazırladığım harcı silikon kalıba alıyorum. Buzdolabına koyup donması için bekliyoruz. Kremayı yapıyoruz. 1,5 paket kremayı ısıtarak başlıyorum. Isıttığımız kremadan böyle buhar çıkınca kenara alıyoruz. İçine bir çay kaşığı çözündürdüğüm jelatini ekliyorum. 150 gram beyaz çikolata ekliyoruz. Ilınan çikolatalı kremamızın içine 150 gram labne ekliyoruz. Hazırladığımız kremayı soğuması için buzdolabına yolluyorum. Soğudukça kıvam alacak. Dondurduğumuz harcı çıkartıp asıl hazırladığımız krema ile ikisini buluşturuyoruz. Ardından buzdolabında dinlendiriyoruz. Şimdi çikolatanın kaplama kısmına geçiyoruz. Çikolataları eritebileceğim bir kabıma tenceremin üzerine koyuyorum. Bunun içinde azıcık su var ama asla kaba temas etmiyor. 200 gram beyaz çikolatayı benmari olarak eriteceğim. Erittiğimiz çikolatayı hafif renklendirip bir çubuk yardımıyla çikolataya bandırıyoruz. Üzerinde küçük süngerlerle renklendiriyorum ve sonuç.
Bu artık bence şova kaçıyor yani.